Günaydın. Çok sağ ol. Günaydın. Merhaba. Öncelikle sizlerle bir arada olmak çok güzel. Bu benim Şehzadeler ilçesinde yaptığım ilk toplantı. Tabii bu ilk toplantının muhtarlarla yapılıyor olması bir tesadüf değil. Onu uzun uzun anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz Manisa zor bir süreç geçirdi. Belediye başkanımızı kaybettik. Ben uzun uzun Ferdi Başkan'ı sizlere anlatmayacağım. Gerçekten karakteriyle, dürüstlüğüyle, insancıl yönüyle, güler yüzüyle hem iyi bir insandı hem başarılı bir belediye başkanıydı. Onun kaybından sonra tabii ki devletimizde devamlılık esastır. Belediyelerde görev esastır, hizmet esastır. Belediye meclisimiz bir karar verdi. İl başkanımız, genel başkanımız ortak bir karar aldık ve bu görevi benim devam etmem uygun görüldü. Ben Akhisar Belediye Başkanı olarak 2019 yılında göreve gelmiştim. 2019 yılında Akhisar'da 15 senelik bir AK Parti belediyesi vardı. Ve açık söyleyeyim çok da başarılı bir belediye değildi. Ondan sonra biz bazı şeyleri değiştirmeye başladık. O değiştirmeye başladıklarımızın ilki halkın içinde olmak, sokakta olmak, sivil toplum örgütleriyle iletişim halinde olmak ve siz muhtarlar ile belediyeyi beraber yönetmekti. Mutlaka Akhisar'da arkadaşlarınız vardır. Akhisar'da muhtarlarınız vardır. Mutlaka onlarla konuşuyorsunuzdur. Hani bir deyim vardır, her belediye başkanı bunu gelir söyler. Ya bizim kapı sonuna kadar açık kardeşim. Bu işin genelde geyiğidir. Genelde hani böyle biraz bir tevazusudur, şeyidir, bir örnek olarak gösterilir. Ama bizim öyle bir sistemimiz vardı ki bizde muhtarlar hiçbir zaman kapıda beklemezdi. Bizde muhtarlar hiçbir zaman bir dediği iki edilmezdi. Ha şu da var, bizim muhtarlarımızın şöyle güzelliği var. Ki Şehzadeler'de öyle, tüm muhtarlarımız öyle. Allah için de kimse de kendisi için bir şey istemedi benden. Herkes kendi mahallesi için, kendi köyü için bir şeyler istiyordu. Neyse dediğim gibi Ferdi Başkanımızı kaybettik. Yeni bir göreve başladık. Öncelikle Ferdi Başkanımızı saygıyla anıyorum. Mekanı cennet olsun. Onun bazı hayalleri vardı. İşte o hayalleri devam ettirmek için başladık bu işe. Tabii dün ne yazık ki kötü de bir haber aldık. Hep beraber duyduk. 12 tane şehidimiz var. Allah gani gani rahmet eylesin. Bir şehidimiz de Fikret Mangura Manisalıydı. Manisa Akhisarlıydı. Şimdi il başkanımızla bu toplantıdan sonra oraya gideceğiz. Ne yazık ki üzücü haberler alıyoruz. Ama bir yandan da çalışmamız lazım, mücadele etmemiz lazım. Bize verilen görevleri yerine getirmemiz lazım.
Muhtarlarımızla bu şekilde bir ilişki kurduk ve 2019'dan 2024'e kadar Akhisar'da güzel işler yaptık. Bu göreve devam ettirilmesi sebebi de Akhisar'da yaptıklarımızdı. Şimdi yeni bir bayrak devraldık. Ama bu bayrak tabii ki çok zor bir bayrak. Tabii ki insanların beklentisi var. Ama şöyle bir avantajımız var. Normal şartlar altında bir belediye başkanı yeni göreve geldiği zaman 6 ay, bir sene belediyedeki sorunları çözmeye çalışır. Kendi ekibini kurmaya çalışır. İlişkileri çözmeye çalışır. Bizim <clears throat> bu görevde öyle bir sıkıntımız yok. Sağ olsun Ferdi Başkan çok güzel bir sistemi oturtmuş. Ferdi Başkan adım adım ilerlemeye başlamış. Her şey mükemmel mi? Tabii ki değil. Her belediyede eksiklikler olur. Ama şunu görüyorsunuz, hani yepyeni belediyeymiş gibi öyle 6 ay bir sene değil. Bizim artık bahane üretme değil, hizmet üretme şartımız var. Ben açık söylüyorum, Gülşah Başkanım dinlerken çok hoşuma gitti. Şimdi belediyeciliğin iki tane aşaması vardır. Bir tanesi işte fen işlerinin baktığı asfalttır, yoldur, kaldırımdır, parktır, binalardır. Sizin işte fiziksel olarak yapılan hizmet. Bir de sosyal belediyecilik vardır. Şimdi Gülşah Başkanım mutlaka normal çalışmalar yapıyor. Belediyeden yapılması gereken çalışma yapıyor. Ama bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli özelliğinden bir tanesi, hele de ekonomi bu kadar büyük bir kriz içindeyken sosyal belediyeciye önem vermek ki bunu gerçekten Gülşah Başkanım çok güzel yapıyor. Ferdi Başkanım Manisa Büyükşehir'de çok güzel yaptı. Emin olun biz de üstüne koya koya yapacağız. Temel belediyecilik hizmetlerinden hiç ödün vermeden. Tabii ki bir belediyeden ne beklersiniz? Vatandaşın belediyeden beklentisi çöpü toplansın, sokağı temiz olsun, evinin yakınında park olsun, yolu asfalt olsun, suyu aksın. Bunlar bizim temel hizmetlerimiz. Bunları yapacağız. Fazlasıyla yapacağız. Bunun için hazırlıklarımız tamam, ihalelerimiz tamam. Nerede ne sorun var hepsini biliyoruz. Defalarca not alınmış. Ama bir de vatandaşı yalnız bırakmamak. Kimsenin Manisa'da, Şehzadeler'de akşam eve aç girmemesini sağlamak. Çocukların yatağa aç girmemesini sağlamak. Biz hem normal belediyeci yapacağız, hem sosyal belediye yapacağız. Gülşah Başkan'la el ele sizler ne isterseniz, bizden beklentiniz neyse hepsini teker teker gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Bu konuda hiçbir şüpheniz olmasın. Bu konuda da bize güvenmeye devam edin lütfen. Bizim burada sorumluluğumuz sizlere karşı. Benim o konuda çok rahatım. Ferdi Başkan da öyleydi. Gülşah Başkan keza öyle. Bizim bütün belediye başkanlarımız çok rahat. Bizim cebimizden bir kuruş kimse Besim Dutlulu'ya verdim, Gülşah Başkan'a verdim, o başkana verdim, Ferdi diyemez. Bize karşı en ufak bir iftira atamazlar. Ama görüyoruz ki tabii herkesin kendine göre sorunları var. Burada sorunları da aslında ikiye ayırmak lazım. Bir tanesi büyük projelerin gerektirdiği altyapı ile ilgili, özellikle altyapı ile ilgili sorunlar. Örneğin işte bir mahallemizin suyu yok. O mahalleye altyapı projesi gerçekleştirecek, içme suyu yapılacak, ihalesi yapılacak, kredisi alınacak. Bu bambaşka. Bunların da notunu alacağız. Ama bir de küçük dokunuşlarla insanları mutlu edebileceğimiz işler.
Onların tüm notları, sizden gelenlerin hepsini arkadaşlar notlarını alacak. Olur mezarlığın telinde sorun vardır. Sokakların ara sokağın bir tanesinde taş sıkıntısı vardır, yol yapılacaktır, çöple ilgili bir sıkıntı vardır. Bunların hepsini lütfen bizlere söyleyin. Bunların hepsini muhtarlık daire başkanımıza, bizlere, hangi belediyenin hangi ulaşabileceğiniz birim varsa ki benim her zaman ulaşabilirsiniz. Bu konuda rahat olun. Bana geldiğiniz zaman da şu sistem şu şekilde işleyecek. Ben özel kalem müdürüme söyleyeceğim. Muhtar geldiği zaman belediyedeysen bana haber ver. En azından bir dakikada olsa, ayaküstü olsa görüşeyim, isteğini alayım, çözmeye çalışayım. Belediye değilsem benim oradaki arkadaşlarım notunu alsın, çözmeye çalışalım. Bizim amacımız işte o küçük gibi gözüken ama vatandaşın konforunu azaltan hizmetleri hızlı çözmek. Birçok insan için önemsiz gözüken, koskoca büyük şehir için ya ne olacak bu dedirten ama oradaki vatandaş için çok önemli olan sorunları hep beraber çözeceğiz. Bizim belki belediyecilik anlayışımızdaki farklılık bu olacak. Bizim için küçük sorun yok. Memnuniyetsiz vatandaş var, memnuniyetsiz muhtar var. O anda memnun olmayan, memnun edemediğimiz muhtar var. O muhtarın o sorunu çözelim, o vatandaşın o sorunu çözelim ve 5. senenin sonunda hepimiz bu görevi bitireceğiz. Geriye kaldı 3,5 sene. Ve siz, ben nasıl vatandaşa karşı sorumluysam muhtarlar da vatandaşa karşı sorumlu. Yarın öbür gün aynı sandığa atılacağız. Aynı sandıkta bize oy verecek vatandaş. Biz burada güzel hizmet yapalım ki muhtar da karşılığını alsın. Muhtar güzel hizmet yapsın ki belediyeler hem ilçe hem büyükşehir belediyesi güzel hizmet yapsın. Burada biz aslında yol çözüm ortağıyız. Birlikte çözeceğiz bu sorunları. Biz sizden gelen şikayetle şikayet olarak değil, bize tavsiye olarak, bir emir olarak aktaracağız. İşte burada daire başkanlarım var, genel sekreterim var, MASKİ genel müdürüm var. Biz sizden gelen her türlü sorunu ufak büyük demeden çözmek için elimizden geleni yapacağız. Ve bundan sonra da böyle olacak. Konuşmamın başında demiştim, hatırlıyor musunuz? Salihli'ye gittik. Önce ticaret odasına gitmedim arkadaşlar. Önce işte ziraat odası şöyle, ilk önce muhtarlara gittik. İlk önce muhtarlarla konuştuk. Şehzadeler'de tabii ki gideceğiz birçok kuruma ama ilk geldiğimiz yer muhtarların ayağı. Muhtarlarla konuşmaya geldik. Ve teşekkür ederim size bu toplantıya katıldığınız için. Bundan sonra bizim için çok önemli bir çözüm ortağısınız, paydaşımızsınız. Bunu bilerek çalışalım. Yani aslında bu belediyelerin, Şehzadelerin, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin bir parçasısınız. Bizim sahadaki elimizsiniz, dilimizsiniz ki zaten resmi olarak da devletin en alt kademesinde vatandaşla birebir ilişki kuran birimlersiniz. İşte bunu bilerek hep beraber çalışalım. Şehzadeleri güzelleştirelim, Manisa'yı güzelleştirelim, mahallelerinizi güzelleştirelim. Bana düşecek her görevde yanınızdayım. Her türlü organizasyonda yanınızdayım. Hep beraber işte otururuz başkanımla, geziler yaparız, dolaşırız. Ama en önemlisi çalışalım, hizmet üretelim. Benim belediyeden ilk beklentim muhtarların bir dediğini iki edilmesi. İşte burada hep beraber konuşuyoruz. Yani sizle beraber çalışalım. Ben sizlerle bir arada olduğum için mutluyum. Şunu da söyleyeyim, eksiklerimiz de olacak, hatalarımız da olacak. Sonuçta Bir belediye başkanlığı yapacağız. Belli bir bütçemiz var. Bu bütçeyi doğru kullanmamız lazım. Ama şu konuda emin olabilirsiniz. Bizim bütçenin tamamı Şehzadeler Belediyesi için, Yunus Emre Belediyesi için, 17 ilçe belediyemiz için gidecek, harcanacak. Gidip de 3-5 zengini daha zengin olmak için, etmek için harcamayacağız. Köklü sorunlar var Manisa'da, onun da farkındayız. İmarla ilgili beklentiler var. Birçok beklenti var. Onların hepsini teker teker çözeceğiz. Ama bunların hepsinde de halkın avantajına, genelde insanların avantajına çözümler bulacağız. Yoksa benim amacım zaten çok zengin adamı daha zengin etmek değil. Ferdi Başkan da buna dikkat ediyordu. Biz de dikkat edeceğiz. 17 ilçemizde bu konuda hemfikiriz. Dediğim gibi biz çok rahatız. Tüm belediye başkanlarımıza kefiliz ama bize bir şey yapana kadar da sizin için çalışmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Sizler kamunun mahallelerdeki en önemli temsilcilerisiniz. Halkın hizmet taleplerini onlardan alıp çözüm noktasında bizlere ulaştıran ve çözümün en büyük ortağı olan bizim hizmet ortaklarımızsınız. Hem halk adına hem kamu adına çok kıymetli işler yapıyorsunuz. Hepinize başlarken en başta çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. 9 Haziran günü elim bir kaza sonucu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'i kaybettik. Ferdi Başkan samimiyetiyle, güler yüzüyle bir başkanın nasıl olması gerektiğini hepimize gösterdi. Ne mutlu ki birçok insana, hatta belki de kimseye nasip olamayacak bir kalabalıkla, sevgi seliyle uğurlandı. Benim için de bir Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan çok daha fazlasıydı. Yıllarca omuz omuza yürüdüğümüz yol arkadaşım, abimdi. Bize hep çok güzel örnek oldu. Her projemizde destek oldu. El ele verdik, sizlere bir söz verdik dedik. O söz içinde gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyorduk. Ruhu şad olsun, Rabbim mekanını cennet eylesin inşallah. Amin. Daha sonra 16 Haziran'da meclisimiz tarafından Akhisar Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçildi. Besim Başkanım Akhisar'da yaptığı hizmetlerle kendisini kanıtlamış, hepimize belediyecilik anlamında da örnek olan ve zaten başarısını Akhisar'ı ikinci kez kazanarak da kanıtlamış, çok başarılı, çok saygıdeğer bir belediye başkanımız. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da Ferdi Başkanımızın bıraktığı yerden çok daha ileriye taşımak için var gücüyle çalışacağına inancımız sonsuz. Bizler de el ele vererek hem Şehzadeler hem de tüm Manisa için Aynı Ferdi Başkanım'la da olduğu gibi abi kardeş ilişkisi çerçevesinde elimizden gelen her hizmeti üretmek için gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Kendisine de bir kez daha toplantımıza hoş geldiniz diyor. Görevinin de bir kez daha bu vesileyle hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Şehzadeler bir tarım kenti. O yüzden göreve gelir gelmez fen işlerimizle ilk iş hep şikayet aldığımız konu ova yollarının kötü olmasıydı. Bir yılda 230 kilometre malzemeli, 725 kilometre malzemesiz olmak üzere 955 kilometre ova yolu düzenlemesi yaptık. Göreve geldikten sonra atıl bir durumda olan kapalı parke taşı üretim tesisimizi çok kısa bir sürede aktif hale getirdik ve kendi en azından bir kısmını taşlarımızın kendimiz üretip kendimiz döşeyebiliyoruz. Sosyal Yardım Müdürlüğümüz var gücüyle çalışıyor.
Ocağını geçirdik. Galip Köprülü. Şöyle olması lazım.
Geldiğimizde neredeyse boşa yakın bir iyilik bank devralmıştık. İlk işimiz orayı gıda kolileriyle doldurmak oldu. Rutin belediyecilik harici insan odaklı belediyecilik yapmaya çalışıyoruz.
Diğerini de yollayalım.
Çok da uzatmak istemiyorum, hızlı hızlı geçeyim. Süt Kardeşim projesiyle yaklaşık 11.356 litre süt dağıttık. Bunu da Akhisar'dan örnek olarak almıştık. Tekrar Besim Başkanıma da teşekkür ediyorum. 3410 koli erzak dağıtımı yaptık. 700 bin liralık hediye kart dağıtımı yaptık. Emzirme odalarımızı kurduk. Artık ebeveynler çocuklarıyla Manisa merkeze gelip alışveriş yapmak, devlet dairelerinde işlerini görmek istediğinde daha rahatlar. İkinci el kıyafet ve eşya yardımımız devam ediyor. Yaklaşık 13.290 parça kıyafet ve eşya desteğinde bulunduk. Evde temizlik ve hasta bakımı için bir ekip oluşturduk. İhtiyacı olanlara evde bakım hizmeti veriyoruz. Dün Ferdi Başkan'la olduğu gibi bugün de Besim Başkan'la el ele Şehzadeler ve Manisa için gece gündüz demeden çalışmanın sözünü veriyorum. İyi ki geldiniz. Şeref verdiniz.
Hepimiz için zor bir süreç, zor günlerden geçtik. Ankara'dan geldim. Bugün aslında grup toplantısına kalacaktım ama Sayın Genel Başkanımız olur mu öyle şey dedi. Yani Şehzadeler muhtarlarıyla buluşacaksanız hemen git ve selamlarımı ilet. Hepsini çok seviyorum dedi ve hepinize çok çok selamları var Sayın Genel Başkanımızın. Evet, hepimiz için zor bir süreç. Ben ilk defa parti dışı bir toplantıdayım bugün sizlerle birlikteyim. Ferdi Başkanımızın kaybından sonra. Hepimizin canıydı, ciğeriydi, yol arkadaşıydı, evladıydı, abisiydi. Hepimiz çok üzüldük. Ancak ona verdiğimiz sözler var ve hep birlikte kendimize geleceğiz ve hep birlikte Manisa'yı hak ettiği yerlere taşımak için mücadelemize devam edeceğiz.
Ve Besim Başkanım benim yaklaşık 20 yıllık dostum ve arkadaşımdır. Kendisi Akhisar'da ikinci dönem belediye başkanı seçilerek memnuniyet anketlerinin %70'in üzerinde memnuniyet anketlerinde oy alarak inanılmaz güzel insanlara dokunmuş, Akhisar halkının yüreğine dokunmuş bir başkan. Ve şimdi Manisa'da bizlerle birlikte Manisa için elinden gelen bütün çabayı ve çalışmayı yapacağına hem 20 yıllık dostum olarak hem de çalışmalarını bildiğim bir belediye başkanım olarak inancım tam. Ama hep birlikte Besim Başkanıma da destek olacağız. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için diyeceğiz. Ve Manisa'yı da Türkiye'yi de hep birlikte yeniden ayağa kaldıracağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Onlara lütfen özellikle merkez mahalle muhtarlarımıza sesleniyorum. Burada beldelerde de geçerli, kırsalda da geçerli ama merkez özellikle lütfen belediyeleri harekete geçirin bu konuda. Geçmezlerse de lütfen bize de haber verin, biz arkadaşları uyaralım.